Bahar, Banu Alya, Asel Mira ne yapıyorsunuz burada ya? Kızlar bugün bayram, unuttunuz mu? Hazırlanmamız lazım. Bayram gezmesine gideceğiz. Böyle dışarılarda biraz eğleneceğiz. Onun için kıyafetlerimizi giymemiz lazım. Bir önce saçlarınızın başlarınızın haline bakın. Şu dağınıklığa bakın ya. Banu Alya'nın saçları her yerden çıkmış.
Anne.
Efendim?
Anne ama şuna dua et. Benim saçım böyle topuzdu, çok zor çıkarmıştım. Ona dua et.
Ay dua ediyorum. Tamam, şimdi bekliyorsunuz beni burada, ben elbiselerinizi getireceğim. Aralarından evet seçim yapacağız, tamam mı?
Elbise mi? Evet.
Asel Mira anneciğim seni de en son gideceğim, tamam mı güzel kızım?
Hadi bak nasıl geliyor.
Arkadaşlar Asel Mira henüz yürüyemediğinden elbise giydirmiyoruz. Çünkü üstünde bir tuhaf duruyor sürekli toplandığı için.
Arkadaşlar.
Asel Mira'yı o yüzden böyle daha değişik bir şeyler giydirmeye çalışacağım. Bak bak nasıl heyecanlandı.
Anne.
Heyecanlandın mı sen ya?
Anne. Bir kere almıştım böyle ya.
Efendim kızım? Evet.
Böyle.
Evet anneciğim, artık ayaklarının üstüne çıkıp emeklemeye çalışıyor. Efendim kızım?
Bir daha sen kucağına almıştın ya, böyle alkış yapıyordu.
Evet, alkış yapmayı da öğrendi Asel Mira arkadaşlar. Büyüdü çünkü 8. ayı bitti, 9. ayına doğru ilerliyor. O zaman bekleyin, hemen kıyafetlerinizi alıp geliyorum kızlar. Şimdi Bahar ve Banu Alya'ya arkadaşlar ben birkaç elbise zaten şöyle ön tarafa koymuştum. Bunları götürelim. Acaba içlerinden bu elbiselerinden hangilerini seçecekler? Onlar bu kabarıklardan da giymek istiyordu ama ben giyemeyeceğimizi söyledim. Çünkü dışarı çıktığım zaman her yere takılabilir arkadaşlar. Hemen şunları alıp aşağı Bahar'la Banu Alya'nın yanına inelim. Bahar, Banu Alya, kızlar elbiselerinizi getirdim ben. Hala siz dalga peşindesiniz ya. Bir sürü elbise getirdim. Gel anneciğim hepsine bakalım. Hadi bakalım acaba hangilerini seçeceksiniz? Bak Banu Alya'cığım artık bunlar sana olabilir. Arkadaşlar normalde bunlar Bahar'ındı.
Bu bana olmuyor.
Bahar artık daha çok büyüdü. Bunlar Banu Alya'ya kaldı.
Anne bak, bu buraya, bu da buraya.
Evet o da öyle Bahar'cığım.
Anne ben bunu istemiyordum.
Artık zaten bu da sana küçük geliyor. Bu da artık Banu Alya'nın. Banu Alya'cığım bak senin bir sürü seçeneğin oldu. Şimdi şöyle yapalım bakın. Banu Alya'nın elbiselerini bu koltuğumuzun üstüne dizelim. Bahar'cığım senin elbiselerini de buraya dizelim. Arasından seçim yapalım, tamam mı?
Anne bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben niye bunu giymiyordum biliyor musun?
Küçük geliyor çünkü sana.
Küçük geliyor.
Evet anneciğim. Bak şu senin elbisen.
Bu da büyük geliyor.
Yine bir deneyelim anneciğim. Eskiden büyük geliyordu ama şu an sen bayağı büyüdün arkadaşlar. Birden boy attı Bahar. Şöyle kırmızı bir elbisesi var.
Bu da bana canım.
Hay bu senin anneciğim. Şu kot olan Banu Alya'nın. Onu da anneciğim sen kendi tarafına götür.
Anne ben şunların ikisinde kaldım. Bunların ikisinde.
Bir dakika hepsini bir dizelim anneciğim. En son karar verelim. Bakalım bunlar neymiş?
Anne hep bunu giyiyorum ama bunu iptal ettim.
Tamam bunu genelde giyiyorsun. Tamam. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5. Bahar'ın tam 5 tane elbisesi var. Banu Alya'da 3 tane takım var. Şöyle etek tişört. Şöyle bir elbise. Şöyle bir elbise. Banu Alya'nın da 3 tane tercihi var. Şimdi kesin olarak giymek istediklerinizi seçin.
Anne.
Bahar şey o zaman sen şu pembiş elbiseni iptal ettin. Bunu çünkü daha önce de giymiştin. Şimdi bunların arasından siyah istemiyorsun.
Bunu da iptal ettim.
Tamam bayramda. Daha renkli cıvıl cıvıl olmak istiyorsun değil mi? Var ya sen, var ya sen Bahar'cığım.
Bunu da iptal ettim.
Tamam o da kalsın o zaman.
Ay bunu iptal etmedim bak, bunu da iptal ettim.
Tamam, onu da iptal et. O zaman bunların ikisinin arasında kaldı.
Bunların ikisini
O zaman şöyle yapalım Bahar'cığım. İkisinin arasında da kalmayalım.
bunu.
İkisini de deneyelim. Arkadaşlarımıza soralım. Acaba onlar hangisini seçecekler?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim kızım.
Ben bunu istiyorum, bir de bunu. Hepsini çok seviyorum.
O zaman Banu Alya'cığım sana da üçünü birden deneyelim.
Anne.
En çok hangisini seversen ya da arkadaşlarımız en çok hangisini yorum yaparsa.
Anne ben bunu iptal etmek istiyorum.
İptal mi etmek istiyorsun? Tamam, Banu Alya da kot elbisesini iptal etti. Daha iyi oldu. Daha az elbise deneyeceğiz.
Anne ya da ben bunu istiyorum.
Tamam. İkisini de deneyelim bence. Aklımız kalmasın, tamam mı? Hadi o zaman şimdi siz elbiselerinizi hemen giyinip yanıma gelebilirsiniz. Herkes elbisesini alsın gitsin. Hadi bakalım kızlar.
Bye.
Bekliyorum sizi. Aselmira ablaların gitti, bir türlü gelmek bilmiyor. Farkında mısın? Sen olsan giyinirdin değil mi şimdiye kadar? Güzel güzel cicilerini giyinirdin değil mi? Geldiniz mi?
Geldik.
Ay anneciğim çok güzel olmuşsun.
Nasıl almışız?
Banu Alya nerede? Banu Alya. Kızım giyinemedin mi daha? Ay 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 prensesim gel buraya. Çok güzel olmuşsun. Dönün bakalım şöyle bir de. Görsün arkadaşlarımız. Ay çok bayıldım size ya.
Anne.
Efendim kızım.
Arkadaşlar beni beğendiyse like atsın ve kırmızı yaz.
Tamam. Banu Alya'yı beğendiyseniz de o zaman arkadaşlar yine beğeniyorsunuz. Bir de lacivert yazıyorsunuz değil mi? Ya da mavi de yazabilirsiniz.
Evet.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Diğer elbiselerinizi de deneyin. En son karar verelim, olur mu?
Tamam anne.
Tamam.
Karar verelim.
Tamam, hadi siz gidin bakalım.
Anne ben bunu çok sevdim.
Tamam, hadi diğer elbiseni de dene. Asel Mira. Ablalarım bugün süslenemiyor bir türlü. Vallahi geç kalıyoruz. Baban kızacak birazdan ya. Daha seni hazırlamadık. Senin cicilerini giydirmedik değil mi anneciğim? Gezecek misin sen? Arkadaşlar bu arada biz Asel Mira ile ilk bayramımızı yaşıyoruz. Ve o yüzden çok mutluyuz. Bahar, Banu Alya nerede kaldınız? Hadi. Ay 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 şu kızlarıma bakın ya. Bahar bu renk seni çok açmış ya.
Hı hı.
Bu da çok güzel olmuş. Senin için çok zor. Banu Alya'cığım bir de sana bakayım. Gel bakalım. Banu Alya anneciğim bence sana bu bir tık büyük olmuş. Yani şöyle bir 3-5 ay sonra tam olur.
Evet. Anne biz bunları beğenmedik.
Evet.
Ya.
Bahar ama bence sana bu elbise de çok yakıştı. İkisinden birine karar ver ama ben bunu da çok beğendim. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara, bekliyorum.
Tamam ben bunu istiyorum.
Tamam, sen onu istiyorsun Banu Alya. O zaman sen de diğer kıyafetlerini giy gel.
Ve iki kulak.
Sonra saçlarımızı yapalım. Tamam, nasıl istiyorsanız güzel güzel bayramlık tokalarımızı takalım. Gel anneciğim şimdi sen yanıma. Banu Alya'yı bekleyelim. Sevdiği kıyafetini giysin, hemen yanımıza gelsin.
Evet gelsin.
Banu Alya hadi kızım. Hadi geç kalacağız. Gel gel gel. Gerçekten bu da sana çok yakıştı. Şimdi ben güzelce tokalarımızı getireceğim. Güzel güzel toka seçelim. Kıyafetlerinize uygun en güzel tokaları. Bugün çok güzel olmamız lazım. Çünkü bugün bayram arkadaşlar. Tokalarımız da geldi. İlk önce kimin saçlarını yapalım?
Ben.
Tamam ya, bir dakika kavga etmeyin ya, sıra sıra ya. Bahar, Banu Alya isterseniz saçlarınızı dümdüz de yapabilirim. Saçını düz isteyen var mı?
Hayır.
Kıvırcık mı olsun bugün saçlarınız?
Evet.
Tamam.
Evet.
Banu Alya sen nasıl istiyordun saçlarını, söyle bakalım.
Bak. Aslında böyle bırakacaksın. En topuzu.
Üstten biraz yarısını toplayayım. Peki önüne perçem istiyor musun?
Pençem evet.
Tamam, otur bakalım. Hemen Banu Alya'nın saçlarını yapalım.
Ben sadece topuz istiyorum.
Sen tek topuz istiyorsun, anladım.
Ben anne bunu nasıl?
E hani altlarından kalsın diyordun, kalmasın mı?
Kalsın.
Tamam. İşte Banu Alya'cığım saçların istediğin gibi oldu. Ay çok güzel oldun ya prensesim. Tam da bayrama yakışır bir şekilde Banu Alya hazırlandı.
Anne.
Sıra benim güzel Bahar'ımda. Gel anneciğim, şimdi sıra sende. Sen nasıl istiyordun bir daha söyle bakalım.
Topuz sadece.
Tek topuz, önünde perçem istiyor musun?
Aa.
İstemiyor musun?
Hı hı.
Bence bir tane yapsaydık ya.
Tamam, bir tane yapalım.
Hadi gel bakalım, şimdi sıra Bahar'ın saçlarında. Bahar'cığım senin saçın da bitti. Kalk bakalım.
Ben de sana saçı da bitti.
Sen biraz saçlarını da yapacağım birazdan.
Ben
Aa, çok güzel oldu. Bir dön bakayım.
Asel'in saçı bitti.
Arkadaşlar Bahar'ın topuzu nasıl olmuş? Bahar böyle tek topuzu çok seviyor.
Arkadaşlar ben kararımı değiştirdim, iki tane kek.
Evet. Bahar önüne iki tane de perçem yaptırdı.
Anne sen de.
Kızım ne yapıyorsunuz? Bu büyük geldi ya.
Ben yaptım.
Bunu da yemeye çalışıyorsun Asel Mira. Gel bakalım, o kırmızıyı bir takayım ben.
Hadi ben takayım mı?
Ver anneciğim. Dur. Sen anneciğim acıtabilirsin kafasını, dikkat et. Bak ağlıyor, onunla oyun oynayacak. Neyse takmayalım. Hadi bir an önce artık çıkalım. Asel Mira'yı da en son gideriz.
Evet, çıkalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz bayram gezmesine gidiyoruz. Siz de gittiyseniz kime gittiğinizi her şeyi yazabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Aa, kapı çalıyor. Bahar, Banu Alya. Ne yapıyorsunuz? Kızım kapı çalıyor ya, duymuyor musunuz?
Ay ona çok odaklanmışız, pardon.
Allah seni yapmasın. Banu Alya ne yapıyor? O da kalemleri sayıyor. Anneciğim kapı çalıyor, kapı. Bırakın onu. Bir şey mi sipariş verdiniz?
Yo, niye biz sipariş edelim?
Ne oldu anne?
Anneciğim kapı çalıyor sürekli ya.
Duymadık anne biz.
Hadi yürüyün bakalım.
Ben kendilere dalmışım.
Hadi yürüyün hadi. Allah Allah ya.
Anne babam mı sipariş etti acaba?
Ne geldi bu saatte? Bilmiyorum ki, bana bir şeyden bahsetmedi.
Anne bak, sonra bazen sipariş falan ettiysen unutmuş olabilirsin.
Belki de bir şey sipariş vermiş olabiliriz. Yürüyün. Kapıyı bir açıp bakalım.
Eskiden, çoğu eskiden.
Çok eskiden sipariş bu zamana kalır mı anneciğim ya?
Mesela
Hiç kimse yok anneciğim.
yok.
Allah Allah.
Ay
Ay bu da ne? Ay bir kutu gelmiş. Ne kutusu ya? Allah Allah. Kapatın bakayım şu kapıyı.
ay ay çok hafif.
Ay çok da güzel bir kutuya benziyor ya. Baksana üstünde böyle hayvanlar falan var.
Çok hafif. Evet çok güzel. Ay ama çok hafif.
Geçin bakalım. Hafif mi? İçinde bir şey yok mu yoksa ya?
Allah Allah.
Kandırıldık mı? O.
Anneciğim biz bir şey sipariş vermedik ki, ne kandırılması. Bu nereden geldi onu düşünüyorum.
Yoksa babam, anne bir sesten babam çok kışkırtma yapıyor. Babam bize kışkırtma yapıyor olabilir mi?
Mantıklı şu anda söylediği. Babanız bize kışkırtma yapıyor olabilir. O yüzden bence açmayalım.
Açalım.
Bence de anne, ben korktum.
Anne bence açalım.
Açalım, emin misin?
Hayvan çıkabilir içinde.
Oyuncak böyle hayvancıklar var mıdır diyorsun?
Bence vardır, açalım.
Bence vardır.
Hadi açın bakalım.
Ana.
Ay!
Anne belki de orada ne yazıyordur biliyor musun?
Aa, kağıt çıktı.
Belki de kandırıldınız yazıyordur.
Olabilir. Bak bakalım.
Baba.
Bahar ne yazıyor anneciğim?
Bu kutu Bahar ve Banu Alya'nın iki kere tıklatınca içinden sürpriz çıkacak.
Allah Allah. Ver bakayım, öyle mi yazıyor?
Korktum be.
Evet, gerçekten.
Kalp de koymuşlar.
Kalp de koymuşlar ama bence böyle bir şey olabilir mi ya? Saçma ya bence.
Anne yapalım.
Denemek mi istiyorsunuz?
Evet. Evet, demek istiyorum.
Tamam, geç bakalım Banu Alya'cığım sen de karşıya.
Ben söyleyeceğim önce.
Bir dakika.
Ne diledin? İlk başta dilesin.
O zaman içinizden mi dileyeceksiniz?
Evet.
Hadi o zaman kim dileyecek? İlk kim istiyor?
Ben.
Bence yine de tıklatma. Ne olur ne olmaz ya.
Hayır tıklayacağım. 1, 2.
Açıp bakalım mı?
Bakalım.
Açın bakalım. Ne oldu? Kutunun içinden kutu çıktı. Bir dakika bir soralım bakalım.
Ya.
Banu Alya sen ne dilek dilemiştin?
Anne, doktor ve bayan çıtaları.
Lokum ama bizim bayram çikolatamız bitti anneciğim ya.
<laughs>
Bir anne.
Çıkacak mı sizce bunun içinden?
Anne, bence onları da tıklatalım.
Tıklat bakalım.
1, 2.
Aç bakalım.
Aa, çok güzel.
Aa! İçinden lokum ve bayram çikolataları çıktı.
Oo.
Hem de her çeşit.
Hı? Anne, bir saniye.
Baksanıza.
Bunda var.
Ay, ay jelibon da çıktı ya.
Oo.
Ay.
Ay ne kadar güzel bir kutuymuş bu böyle.
Gerçekten.
Hadi yiyin bari şu bayram çikolatalarından ya da lokumdan. Hadi tadına bakın Banu Ali sen de.
O anne farklı bir şey çıkıyor sanki.
Aç bakalım. Isır bakalım anneciğim bir. Isır bakalım. Aa, içinde Antep fıstığı var bunun ya. Çok güzel görünüyor.
Bunun ismi ne var?
Hayır, çok güzel.
Bilmiyorum anneciğim. Banu Ali sen lokum mu yedin sadece?
Dostum da bundan da yan.
Tamam. Hadi o zaman bunu kenara koyalım. Bir şey söyleyeceğim. Tekrar deneyelim mi?
Ben.
Tamam hadi şimdi sıra sende bakalım, Bahar denesin bir de.
Küçükten bir şey.
Hadi. Dua ediyoruz biz yalnız arkadaşlar. <laughs> Tamam, duanı ettiysen anneciğim tıklatabilirsin.
1, 2.
Dur kapatalım.
Hadi.
1, 2.
Açalım mı?
Açalım.
Canım.
Hadi bakalım açın. Aa, kolye mi istedin?
Evet.
Ben bunu çok seviyorum.
Çok güzel incili kolye. Bayıldım Bahar, çok güzel bir dilek olmuş.
Ben de bayıldım. Ben de, bir daha ben de.
Ya bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben de bir şey istiyorum ya. Bir dakika anneciğim ne olur. İlk önce ben dileyeyim.
Son, ne
Ondan sonra sen lütfen anneciğim.
Son.
Sonra da sen dileyeceksin zaten.
Tamam.
Şimdi ben bir deneyeyim.
Hadi tıklat anne.
Şimdi size de söylüyorum ne istedim.
Hı?
Ben çok güzel bir gerdanlık altın istiyorum. Altın bir gerdanlık istiyorum.
O ne ya?
Bir dakika. 1, 2. Açıyorum, hazır mısınız?
Açalım.
Açalım.
Aç bakalım.
Hı.
Aa!
Anne ne diyen?
Aa! Bana niye bir şey çıkmadı?
Onu galiba
Ama kutuda şey yazıyordu.
büyükler için.
Bu kutu Bahar ve Banu Alya'nın, sadece sizin istedikleriniz gerçekleşiyor ya.
Ben de
Banu Alya sen ne dileyeceksin?
anne ben bileklik dileyeceğim.
Bir dakika ama sen kutuya vurmadan önce kutunun içine bir bakacağım arkadaşlar. Hiçbir şey var mı? Bakın arkadaşlar henüz tıklatmadık ve içinde hiçbir şey yok. Şimdi Banu Alya bileklik istiyormuş. Bakalım gerçekten gelecek. Hadi tıklat bakalım.
1, 2.
Açabilirsin artık.
Açalım. Açtım.
Bakayım.
Ya.
Çok güzel.
Hii, çok güzel bileklikler ya.
Anne, istersen ben sana verebilirim.
Gerçekten mi? Bu incili bileklik de
Evet.
Of ya.
benim oldu.
Bu da benim.
Anneciğim baksana.
Neyse bana da bundan.
Çok güzel görünüyor Banu Alya'cığım. Teşekkür ederim ya.
Bak bana da
Ay
Ama bir şey söyleyeceğim.
bundan.
elimden kayboldu.
Bence bu kadar dilek yeter artık.
Hayır anne.
Başka bir şeyler istemeyelim ya. Ne isteyeceksiniz daha kızım, yeter. Bence bırakın artık.
Hayır.
Ben diyeceğim.
Hayır.
Sıra Bahar'da ama anneciğim.
Bana
Tamam.
Bahar'cığım sen ne isteyeceksin?
size söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin? İyi tamam, hadi bakalım.
1, 2.
Aç anneciğim hadi, merak ediyorum.
Bunu istedim.
Hii, neymiş bu ya?
Bu çok güzelmiş.
Bakayım.
İyi.
Ay çikolata var bunda.
Gördün mü?
Anneciğim aç bakalım, bunu çok merak ettim.
Aa, bu çok güzelmiş. Ben de onun benzerinden isteyeceğim.
Aa, Bahar o zaman bekle anneciğim. Banu Alya da istesin, ondan sonra beraber yiyin, olur mu Banu Alya?
Tamam olur. Ben biraz kapattım.
Dur şimdi bir dakika Banu Alya. Sen şimdi dile bakalım bir şey.
Bundan dileyecek.
Ha, onun benzerinden mi istiyorsun? Aynısı olmasın mı?
Aa.
Farklı istiyorsun. Tamam bir dakika, ilk önce yine tekrardan bakacağım kutuya. Arkadaşlar kutu bomboş. Banu Alya tıklat bakalım anneciğim kutuya. Aç bakalım.
Çok güzel.
Hii, bu da çok güzel kırmızılı. Ay bayıldım.
Evet, ver anne.
Kakaolu fındık kreması varmış. Şimdi açın bakayım. Ay, çok güzel görünüyor Bahar. Bir sürü de çikolatası varmış. Bir de Banu Alya'nınkine bakalım.
Açtım.
Banu Alya getir bakayım seninkini.
Çok güzel.
Banu Alya'nın da böyle. Bakalım içinde kaç tane çubuk var bunların?
Ya.
2, 4, 6, 8, 9. Sende? 2, 4, bir dakika 3, 6. Sende 8 tane, Banu Alya'da tam 9 tane çubuk var.
Ya.
O yüzden Banu Alya çubuğunun bir tanesini, çikolatalısını bana verecek değil mi Banu Alya?
Evet, evet.
Teşekkür ederim. Ver bakayım, onu ben kendim yemek istiyorum ya. Ben yiyeceğim Banu. Bahar'ın çikolatası daha mı cıvık ne? Bir dakika bakıyorum.
Evet, Banu Alya'nın çikolatası arkadaşlar bir tık daha sertmiş. Bahar'ın çikolatasına getir bakayım.
Benimki mi?
Bahar'ın çikolatasına bakacağım arkadaşlar.
Çok alma.
Arkadaşlar şuna bakın.
Dondurma gibi oldu.
Çok güzel oldu.
Dondurma oldu.
Kızlar siz artık bunları yediğinize göre artık bu kutuyu kapının önüne bırakabiliriz, tamam mı?
Hayır.
Daha başka bir şey istemiyorum anneciğim, yeter ya. Kızlar lütfen, gerçekten yeter.
İsteyeceğiz.
Siz bunları yerken en iyisi ben bunu çaktırmadan şu kutuyu şuradan arkadaşlar kaçırayım.
İsteyeceğiz işte.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Anneciğim yeter ama ya bu kadar.
Hayır.
Yetmez. Yetmez, yetmez, yetmez.
Daha ne isteyeceksiniz?
Yetmez.
Çikolatanızı yediniz. Güzel güzel bilekliklerimiz, kolyelerimiz geldi. Yeter anneciğim.
Olmaz anne. Daha yapacaklarımız şeyler var.
Bittik yani. Bu kadar abur cubur yerseniz hem hasta olursunuz ya. O zaman bundan sonra dilediklerinizin hiçbirini yemiyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Sadece kenara koyuyorsunuz, başka bir günler yiyeceksiniz. Anlaştık mı? Çikolatalarınız bittiğine göre artık ben bu kutuyu alıyorum. Bakın az önce de söylemiştim.
Hayır.
O zaman son ikişer hakkınız kaldı. Ondan sonra ben bu kutuyu artık dışarı bırakacağım. Yani böyle bir dünya olmaz anneciğim.
Tamam, tamam.
İstediğimiz şeyleri çalışarak, emek sarf ederek almamız lazım. Böyle olmaz ki.
Tamam, son ikimizin de iki hakkı.
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam. Hadi ver.
Banu Ali acaba içinden şu anda ne geçiriyor?
Tamam.
İlk önce bir dakika kutunun içine bir bakalım arkadaşlar. Bakın bomboş. Hadi bakalım Banu Alya. Söyle bakalım içinden ne geçirdin?
Tamam, geçirdim.
Söyle.
Söylemem.
İki kez.
İyi hadi bakalım.
1, 2.
Aç bakalım. Açın.
Çok güzel. Sütlü çikolata.
Ay çok güzel ya. Çikolataya bakın. Hem de sütlü. En sevdiğim. Sıra kimde?
Ben de.
Bahar bir şey söyleyeceğim. Sen de bu çikolatanın aynısını isteyeceksin.
Çok güzel.
Bahar benim için de fındıklı üzümlü bir çikolata ister misin?
Söyle.
Lütfen. Çok seviyorum ben. Ben isteyince olmuyor ya.
Anne açayım mı?
Ay sen bilirsin anneciğim. Hadi.
Tamam.
Ama ne dedik bir dakika. Bunları sonra yiyecektik. Onu kenara koy. Az önce çikolata yediniz zaten.
Tamam.
Bahar benim için de fındıklı çikolata dileyeceksin değil mi? Hadi bakalım.
Tamam, evet.
Dile içinden. Evet.
Tamam.
Hadi. Aç bakalım. Orada mı?
<laughs> Evet.
Hadi benim fındıklı çikolatamı ver o zaman. Ay yaşasın benim fındıklı çikolatam.
Anne bir defa açıyorsun.
Bunu mu? Tamam hep beraberiz ama bugün değil tabii ki. Çünkü bugün çikolata yediniz. Bunları da yarın yeriz.
Anne.
Anne şimdi.
Son birer hakkınız kaldı. Hadi bakalım şimdi ne dileyeceksiniz acaba? Bahar ne dileyeceksin ya?
Anne ablam diledi.
Diledi mi? Ha, şimdi sıra sende, tamam.
Dileyeceğini.
Banu Ali.